Bugün Yatağan'da Stratonikeia'dayız. İsmini söylenmesi biraz zor. Müthiş bir ören yeri. Oğlunuzun hanımı hasta demek bayağı güç olsa gerek. Helenistik dönem eserleri var, Roma eserleri var, Selçuklu hamamı var. Kertenkele sürekli beni takip ediyormuş gibi. Gymnos Yunanca'da çıplak demek. Ve hala burada günümüzde yaşayan 4 hane var. Hikayemiz tabii ki bildiğimiz tek evimiz olan bu soluk mavi noktada geçiyor. Türkiye'nin Batı Anadolu'suna gidiyoruz. Karyalıların memleketine. Stratonikeia ören yeri Muğla'nın Yatağan ilçesinde bulunuyor. Kazıların devam ettiği bu yere giriş ücretsiz. Stratonikeia ismini alarak kurulmasından önce de burada yerleşim var. Kentin batısında M.Ö. 3000'lere tarihlenen Kiklat tipi mezar bulunmuş. Yine M.Ö. 2. binlere ait yerleşim izlerine de rastlanmış. Sonradan Perslerin, Romalıların, Anadolu beyliklerinin ve Osmanlı'nın eline geçse de temelde Anadolu'nun yerli halkı olan Karyalıların kurduğu bir kent. Karyalılar Homeros'un İlyada'sında Troya'nın yanında savaşanlar. Kentin iki önemli kutsal alanı var. Lagina Hekate ki ikinci videomda bu alanı ve çok bilinmeyen tanrıça Hekate'yi anlatacağım ve Zeus Panamaros. Şimdi buranın M.Ö. 1300'lerde Hitit kayıtlarında ismi Atria. Daha sonra burası için kullanılan isimler Chryseoris, altın kılıç anlamına geliyor. İdrias, Hekatesya, çünkü biliyorsunuz Hekate kutsal alanından bahsettim. Daha sonra ne oluyor da Stratonikeia oluyor ismi? Zaten girişte de şöyle bir tabela var. Gladyatörlerin ve aşkların kenti diye yazıyor Stratonikeia. O aşklardan buraya ismini veren hikaye şöyle. Seleukos kralı var M.Ö. 300'lerde. Eşinin ismi de Stratonike ve çok güzel bir kadın. Destansı bir güzelliği var anlatılanlara göre. Seleukos kralının oğlu Antiochos çok fena hastalanıyor. Gitgide zayıflıyor, günden güne eriyor. Kral oğlunu tedavi ettirmek için herkese haber salıyor hekimlere ama hiç kimse buna çare bulamıyor. Günler geçiyor, kral perişan, Antiochos neredeyse ölüm döşeğinde. Sonra kral Kos adasından bir hekim getiriyor. Ünlü bir hekim. Erastieros idi galiba ismi. Hekim geliyor, Antiochos'la zaman geçirmeye başlıyor. Bazı tetkikler yapıyor fakat bir türlü çözümü bulamıyor.
Bir gün hekim Antiochos'la beraber odada dururken Antiochos'un üvey annesi, üvey annesi oluyor çünkü kralın daha önceki eşinden Antiochos, içeri giriyor ve Antiochos heyecanlanıyor. Hekim bunu fark ediyor. Sonra da anlıyor ki aslında çocuk üvey annesine aşık. Tabii bunu krala söylemek de güç <laughs> zaten. Yani bundan daha güçlü ne olabilir? Oğlunuz sizin hanımı hasta demek bayağı güç olsa gerek. Krala gidip şöyle diyor. Hekimin hanımına aşık sizin oğlan. Ne yapmamız gerekir? Kral da diyor ki hekim tabii ki vazgeçsin eşinden. Oğlumun hayatı söz konusu. Hekim de diyor ki tamam öyleyse ben size gerçeği söyleyeyim. Aslında sizin eşinize aşık oldunuz. Kral da tamam o zaman <laughs> kabul ediyor ve tamam o zaman <laughs> oğlum, eşim oğlumla beraber olsun diyor. Sonra Antiochos üvey annesiyle yani Stratonikeia ile evleniyor. Babası sağken. Bundan dolayı da 1. Antiochos oluyor. Babasından sonra kral olarak Seleukos kralı. Bunlar İskender'in ölümünden sonra başa geçen Makedon komutanlardan biri. İmparatorluk kuran. Ve eşinin ismini buraya veriyor. Stratonikeia. Hikaye böyle. İnandıysanız bravo size. Ama neden inanmayalım? Bunlar sonuçta birer folklor. Evet, Stratonikeia girişindeyim ve burada bazı lahitler var. Zeytin ağaçlarıyla selvi ağaçları bizi karşılıyor. Hemen yanımızda kazı evi var. Pek çok ören yerinde Helenistik dönem, Roma dönemi aynı anda bulunur ama burada yaşam şu ana kadar devam etmiş. Burada günümüzde yaşayan 4 hane var ören yerin içerisinde. Müthiş bir kültür devamlılığı söz konusu. Giriş yolundan sonra bizi ilk önce sağımızda Selçuk Hamamı denilen 14. yüzyılda yapıldığı düşünülen bir hamam karşılıyor. Bir dikili taş var görüyorsunuz. Cumhuriyet Meydanı yazılmış ve tarih düşülmüş üzerine Cumhuriyet'in 10. yılı için. Selçuk Hamamı'na giriyorum. Evet, burada bazı bilgiler var burayla ilgili. Tabii ki Osman Hamdi Bey, çünkü Lagina'da kazıları yaptı biliyorsunuz. Başında bir Türk'ün olduğu ilk kazıyı yaptı. Antik kentle ilgili, tarihsel süreciyle ilgili bilgiler var. Işıklı tabelalar. Şimdi içine doğru giriyorum. Burası geçiş yeri. Ve işte içerisinde bazı resimler var. Zeminde şöyle göstereyim. İşte burası ocakların yakıldığı ısınma için camla ayrılmış. Gayet iyi restore edilmiş ya da iyi korunmuş hamam. Hamamdan çıkınca hemen sağımızda Şaban Ağa Camii bulunuyor. Önündeki sadaka taşını göstereyim. Bir sütundan yapılmış. Sanırım altındaki sütun alınmış ve biraz aşağı inmiş. Biliyorsunuz bunun mantığı da birisinin para mı koyuyor, para mı alıyor belli olmaması.
Buranın nüfusu için herhalde gayet yeterli bulunmuş. Hoş bir cami, küçük bir cami. Burası Evliya Çelebi'nin Sulu Cami, halkın Sulu Cami olduğunu söylediği yer. Burada sütunların kaideleri kullanılmış. Üzerine ahşap direkler konulmuş. Devşirme bir yapı. Zaten buradaki pek çok yapı devşirme. Buraların bu ayrıntılarda yapılmış olması da hoş. Çünkü altında nasıl bir şey olduğunu görebiliyorsunuz. Diğer kısımlarda da var. Cami biraz daha küçükmüş. En azından Evliya Çelebi zamanında olan. Sonrasında genişletilmiş. Bu tarafı oldukça derin. İşte şöyle. Köy meydanına doğru ilerliyorum. Meydana geldiğimde sol tarafımda Roma döneminde yapılan Gymnasion var. Ve burada güzel bir kahvemiz var. Meydandan Gymnasion'a doğru yürüyorum. Gymnos Yunanca'da çıplak demek. Bu müsabakalar, eğitimler erkekler arasında çıplak olarak gerçekleştiriliyormuş. Yunanlardan ve sonrasında Romalılar devam ettiriyor. İşte burada boks, güreş, koşu, atletizm gibi gençlere eğitimler veriliyor. Burada tabii sadece bedensel eğitim değil, zihinsel de bir eğitim. Aslında hem beden eğitimi hem zihin eğitimi de diyebiliriz gerçekleştiriliyor. Ayrıca burada gladyatörler de eğitim alıyor. Hatta kentin içinde bazı gösteriler düzenliyorlar. Onların mezar stelleri Muğla Müzesi'nde. Oraya da gittim. Şu an onları görüyor olabilirsiniz. Şu an gördüğümüzden çok daha büyük. 105 metre genişliğinde ve 267 metre uzunluğunda. Şu an buradan göremediğimiz bir parçası, girişi epey bir ötede. Onu da göstereceğim. Burada işte eğitim aldıkları odalar var. Hemen arkasında birkaç tane küçük ev var. Burada yaşam devam ediyor demiştim. Burada 4 tane ören yerin içinde sahipleri, yani onlar yaşamaya devam ediyorlar. Burada yaşamak hoş olabilirdi. Şahsen ben Gymnasion'a bakan bir ören yeri içinde nar ağaçlarıyla beraber yaşamayı isterdim. Ama yaşlanınca tabii ki. Şu an değil. Burada çok güzel taş Osmanlı yolları var. Sevgilinizle burada romantik bir yürüyüş de yapabilirsiniz. Etraftan toplanan taşlarla yapılmış. Tabii bunun içinde yazıtlar, sütunlar, sütun başlıkları da bulunuyor. Bir nar ağacının altından geçiyorum yine. Cumhuriyet döneminde bile kullanıldığı için terzihane var, kasap var, bakkal var. Pek çok bina şu an boş ama zamanında doluymuş. Bir film çekimi için de harika bir mekan.
Gymnasion'un anıtsal girişi var. Bu sütunlar ona ait. Yani buraya kadar geliyor. Ne kadar uzun ve büyük bir yapı olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Tabii sonrasında o yapı gitmiş. Batı Caddesi denilen bir yer var ve bir kilise var içinde. Çalışmalar burada devam ediyor. Sanırım daha epey iş var. Bu Batı Cadde ve kilise dediğimiz yer nekropol olarak da kullanılmış. Yani nekropol mezarlık. Burada işte bazı mezarlar çıkarılmış. Kilise yapılabildiğine göre bunun 300'den sonra olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü o zamana kadar yasaktı Hristiyanlık. Evet, burada tarih yazmıyor ama öyle olmalı. Tiyatroya giden yol üzerinde en sevdiğim yapılardan biri olan Latrina var. Yani tuvalet. Su atıklarının geçtiği bir kanal var. Zaten hemen yanında da hamam var. Hamamın atık suları bu tuvalette değerlendiriliyor. Yani oradaki pisliklerle beraber. Zaten şehirde kanalizasyon yapısı var. Genelde bu latrinaların ortasında bir havuz oluyor küçük. Burada bir lahit de var tuvaletin içinde ama sonraki dönem olmalı. Latrinalar aynı zamanda sosyalleşme yerleri. Zaten ne kadar yakın yakın oturduklarını görüyorsunuz. Burada işte oturup konuşuyorlardır. İşte paganlık elden gidiyor, yeni din geliyor falan. Devlet meseleleri, işte bazı dedikodular. Bilmiyorum tuvalette ne konuşulur, tuvalette biz bir şey konuşmuyoruz ama işte. Burada bir boya atölyesi var. Stratonikeia'nın güzelliği işte burada. Sürekli farklı bir uygarlık, farklı bir zaman diliminde bir eserle karşılaşabiliyorsunuz. Burada taş ocakları var sanırım ama orada var mı geldiği yerde bilmiyorum. Bu patlama sesleri oradan olmalı. Zaten Stratonikeia mermer kent, yani mermerleriyle ünlü bir kentmiş. Burada bir boya atölyesi var. Osmanlı zamanında kullanılmış. 18. ve 19. yüzyıllarda boyayı zaten biliyorsunuz uzun süre nasıl yapıldığını. Daha öncesinde de bitkilerden yapıyorlar. Zaten bitkiler antik dönem için çok büyülü şeyler. Sadece bitkiler değil, bitkiler ve ağaçlar. Kadınlar ilkbaharlarda kırlara çıkıyor ve bitki topluyor. Boya yapmak için, ilaç yapmak için ve çoğunlukla da büyü yapmak için. Biliyorsunuz burada çok fazla uygarlık gelip geçti. Antik Yunan dönemi var, ondan çok öncesi var. Anadolu halkları, işte Hititler, Karlar, Karyalılar.
Votre toast, je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats.
Helenistik dönem var, ara ara farklı işte Persler işgal ediyor, Rodos hakimiyeti var. Yani bilinen dünyadaki hemen hemen herkes Anadolu'ya bir şekliyle uğramış.
Le cirque est plein ce jour de Le cirque est plein.
Osmanlı'dan, yani Selçuklu'dan hemen önce de Romalılar var uzun süre boyunca. Ve Romalılar Grek kültürünü devam ettiriyorlar. Tanrıları da aynı. Yani tek tanrılı dine, Hristiyanlığa geçene kadar. Arkamda tiyatro görüyorsunuz. Sadece tanrıların, tanrıçaların isimlerini değiştiriyorlar ve bu kültürden de hoşnut oldukları görünüyor. Hem buradaki tiyatroyu hem diğer tiyatroları zamanla genişletiyorlar, yeniliyorlar. Yunanlar biliyorsunuz yamaçlara yapar tiyatroları çünkü kemer ve tonun sistemi bilinmiyordur, iyi değildir ya da Roma mimaride üst seviyelere geldiği için öyle bir ihtiyaç duymuyor. İstediği yere tiyatrosunu kurabiliyor. Burada da zaten şu tarafta genişletmeleri görüyoruz. Burada konserler de düzenlenmiş fakat bu karşısında durduğumuzdaki sağ tarafında bazı çökmeler oluşmuş. O yüzden iptal edilmiş. Zaten üst kısmı da biraz tehlikeli görünüyor. 12.000 kişilik bir tiyatroymuş son haliyle yani. Yunan döneminde değil de Roma döneminde. Ve işte depremlerde zarar görmüş. Zaten en son milat 4. yüzyılda olan depremden sonra kullanılmamış. Burada harika bir kertenkele var. Sadece fotoğrafını çekelim. Şu an önümden geçiyor ama mavi kuyruklu. Ben Lagina Hekate Tapınağı'nda gördüm ve sanki kertenkele sürekli beni takip ediyormuş gibi. Profil fotoğrafı bile yaptım. Ama asla yakalayamıyorum. Sadece bir deneyeceğim. Tiyatroyu arkama aldım. Orada çalışmalar olduğu için giremiyorum. Üst tarafında Augustus Tapınağı var. Oraya da çıkamadım ama geçen sene çıkmıştım. Fotoğrafları varsa buraya eklerim. Şimdi yine top sesleri eşliğinde ilerlemeye devam ediyorum. Tiyatroya giden yol üzerinde sağda Mehmet Eskişar evi var. Arkamda görüyorsunuz yüksek duvarları var. Şurada pencerede kitabesi yazıyor. Cemaze-i Level 1327 Mavri Usta, yani 1909 yılını gösteriyor. Sol tarafında bir binek taşı var ağacın kenarında. O zamanlar evler kapıları iki kanatlı. Bu kapıda buradaki evlerin çoğu gibi. İç tarafında bir tane daha küçük kapı var. Buna analı kuzulu ya da analı kızlı kapı deniliyormuş. Üzerinde bir motif var. İki tane başak ve bereketin, bolluğun simgesi olan nar. Nar Helenistik dönemde de, Roma'da da, Osmanlı'da ve Cumhuriyet'te de bereket simgeler hala evlerde bulunur biliyorsunuz. Eskiden bu kapılarda iki tokmak varmış. Biri büyük, biri küçük. İşte ona göre çalanın kadın mı erkek mi olduğu anlaşılıyormuş. Duruma göre de içeride vaziyet alınıyormuş.
Aşağı doğru ilerliyorum. Burada yolda görüyorsunuz bir sütun var. Bu yollarda pek çok sütun, kitabe, yazıt, taşla karşılaşmak mümkün. Duvarlarda çoğunlukla o taşlardan örülmüş. Sol tarafımda meclis binası ve sağ tarafımda Abdullah Eskişar Evi var. Yine böyle görüyorsunuz analı kuzlu ya da analı kızlı bir kapı. Evin kitabesi var. Hatta çift başlı bir balta da kullanılmış. Kitabesinde İnna Fetahna suresi hakkı için bu kapı açıldıkça düşmanın gözü kapansın. Sene 1293 yazıyor. Yani 1876-1877 yılında yapılmış. Evi arkamızda bıraktığımızda sol tarafımızda meclis binasının dış duvarlarını görüyoruz. Dış duvarlarında Arapça yazıtlar mevcut. Mesela şurada servi ağacı iki tane ve ortasında bir çiçekli vazo ve üzerinde de 1608 tarihi not düşülmüş. Önemli bir şey olduğu düşünülüyor bu tarihte. Sonra servi ağaçlarının, servi ağacı bizim kültürümüzde önemli biliyorsunuz. Yaşam ve ölümle ilgili mezarlıklarda bol bol olur. Yine 19. yüzyılda Osman Ağa sahibi, sahibi ve maliku Osman Ağa notu düşürmüş. Görüyorsunuz her dönemden bir yazıt var meclis binasında. İçinde iki önemli şey var. Bir, Stratonikeialı Menippos'un takvimi, dış duvarda da İmparator Diocletianus'un 300'lerde yaptırdığı tavan fiyatları var. Roma o zaman enflasyonla mücadele ediyor. İmparatorun da aklına böyle bir çözüm gelmiş. Gerçi pek başarılı olamamış, pek fazla da uyulmamış. Fakat uymayanlar ölüm cezasına çarptırılıyor. Diocletianus bir yandan da Hristiyanlığa son derece karşı, tapınakları falan kapatıyor. Hristiyanlara bu dönemde epey bir zulüm ve işkence var. Sonrasında işte Konstantin'le Licinianus arasındaki Milano Fermanı'yla bir serbestlik tanınıyor Hristiyanlara. Bu arada meclisin zemin taşlarında pek çok grafito var. Sonradan yapılan semboller, haçlar, resimler. İşte bir kuş resmi yapılmış mesela. Bol bol farklı farklı stilde haçlar yapılmış. Menippos'un takvimi, her ayın ne kadar kaç gün olduğu yazılmış. 12 ay yine şu an kullandığımız isimler değil. Yerel halk bundan faydalansın, ayları öğrensin diye 12 aylı bir takvim. Bir hayır hizmeti olarak böyle duvara işlemiş. Eğitimsiz Stratonikealı halk buradan faydalansın diye. Hatta bir akrostiş yapmış baş harflerinden.
Arkama aldığım duvarda boylu boyunca, yani buradan ta şuraya kadar Diocletianus'un tavan fiyatları var. İnternette bulabilirsiniz bu tavan fiyatları listesini. Ne bileyim aslan, domuz, eşek, leopar. Demek ki bunların satımı da gerçekleşiyor. Asker ücretleri, öğretmen ücretleri, biranın, şarabın, üzümün, elbiselerin, seyahat ücretleri var mesela işte İskenderiye'den Bizantiyon'a. Fiyatları yazıyor ve bu yasal olarak satılabilecek en yüksek fiyatlar. Bundan yukarısında satış ya da hizmet sunulamıyor. Eğer bunun üzerinde bir hizmet gösterir ya da satış yaparsanız ölümle cezalandırılıyorsunuz. Çok fazla uyulamamış zaten, sonrasında da vazgeçilmiş bundan. Meclis binasına biraz oturup, bu sıcakta nasıl oturulacak bilmiyorum ama neyse, fena değilmiş. Burada işte <laughs> bizim meclise ne kadar benziyordu bilmiyorum ama burası kentin meclisi. Buranın bir önemi de Lagina Hekate kutsal alanından, işte kuzey kapısından buraya giriş yapılıyor ve buraya kadar geliyormuş o elinde anahtar taşıyan kız ya da rahibe. Sonra buradan tekrar kutsal alana doğru gidiyor kortejler eşliğinde. Belki bu hani dinin ve idari işlerin birlikteliğini gösteriyor olabilir. Bir yandan da kutsal alanın bu Stratonikeia bağlılığını gösteriyor olabilir. Arkamda meclis binası, önümde de 2. Mahmut Çeşmesi var. Dediğim gibi Stratonikeia'da hangi dönemden neyle karşılaşacağınız hiç belli olmuyor. Karşımda da Hasan Sar evi var. Burası galiba kazı evi olarak da kullanılmış. Şimdi ben kuzey kapısına doğru ilerliyorum. Kentin giriş kapısı. İki tane ayağa kaldırılmış ek parçalarla beraber. Burası işte Lagina Kutsal Kenti'nden, Hekate Kutsal Tapınağı'nın olduğu yerden Stratonike'ye girişin kapısı. O yüzden çok önemli. Aslında tek kapısı daha öncesinde var Helenistik dönemde. Roma döneminde iki kapı yapılmış ve bir havuzla süslendirilmiş. Tüm bu törenler, girişler buradan yapılıyor. Havuzlar zaten o zamanların buluşma yerlerinden. Tam ortada camla ayrılmış bir bölüm görüyoruz. Kanalizasyon hattı geçiyor. Tam caddenin ortasından şu şekilde grafitolar görüyorum. Çoğunlukla haç grafitolar. Hemen burada mesela bir adet haç var. Hemen karşısında da farklı formlarda haçlar görebilirsiniz. Hristiyanlar kendi inançlarına göre günahkar doğuyorlar. Sonra vaftiz ediliyorlar. Bu kentteki kültürde bilinç de şu, kefaretlerini ödemek için, günahlarının kefaretlerini kutsal yapılara, şehrin kalkınmasına bağış yapıyorlar. Hatta imparatorlar da yapıyor.
Bazı imparatorlar ekonomi, Roma ekonomisi yani o kadar kötü durumdayken bile bazı saraylar yapıyorlar. Tabii bu tepki çekiyor. Sonra da ne oluyor? İşte yok tavan fiyatıydı, yok ücretler şöyle olsun. Stratonikeia'daki turu bitiriyorum. Burada girişteki köy meydanından bahsetmiştim. Başka yerlerde köy meydanları daha var. Ama giriştekiler gibi kullanımda değil. Sadece işte mesela burası da muhteşem bir köy meydanı. İkinci köy meydanı. 3 tane köy meydanı var sanırım. Tam bir köy meydanı. Bir ağaç, yanında bir kuyu, çeşmesi, işte evleri ve bahçesiyle muhteşem bir ortam. Burada bir ayran içmek çok iyi olurdu. Onun yerine kafamı yıkayacağım. Bu kenti gezmek çok hoş. Herkese tavsiye ederim.